Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın e, altıncı bölümüyle beraberiz. E, Clash of Clans gelişiyoruz. Bölüm altı. E, eski bölümde ne yapmıştık? Yani eski bölümde değil, geçen bölümde. Tabii önce bir e, bunları toplayalım. Yaylandıralım. Yani işte e, sağlandıralım. Silahlandıralım işte. Neyse ben manyadım. Ve on dakika önce saldırı gelmiş. Videoyu biraz daha e, bir yarım saat önce başlasam daha iyi olurmuş. Bakalım nasıl saldırmış. Barbar, dev, goblin. Biraz farming yapmak istemiş. Ama zaten bu ganimetle e, benim bu ganimetimle nasıl farming yapacaksın? O da bir soru. Neyse, e, iyi girmiş içeriye ve yüzde yüzü rahat bir şekilde almış. Tabii benim köyümde kolay. E, iksir deposu, e, altın deposu, iksir deposu biri dört, diğer ikisi üç. Bunları da yükselteceğim ve şöyle bir şey yapacağım. E, bunları böyle alacağım. Çünkü iki altın deposu aynı yerde zor oluyor ve on saldırıya karşı başarıyla savun diye bir e, şey açmışız. Şimdi bu askerleri basalım. Ve e, hemen bir saldırı yapalım. Sonra ne basıyoruz ne basamıyoruz bir bakalım. Şimdi bu güzel, buna saldıralım. Ya da saldırmayalım. Bir e, yirmi bin yirmi beş bin bulalım. Çünkü artık iyi ganimetler çıkıyor. E, şöyle bir üç dört adam daha gezelim. E, üç kişi daha bakalım. Eğer çıkmazsa ben videoyu durdurayım. E, tekrardan sizinle birlikte olacağım. Yani adam bulunca. Bu da üç. Ben bir adam bulayım. Tekrardan sizinleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir rakip buldum. Daha doğrusu intikamlarda bir rakip buldum. Şimdi on altı bin iksir var, güzel. Ee, ben buraya dalmak istiyorum. Şimdi hemen şöyle askerleri bırakalım. Ve e, böyle de X, A, şey, e, okçuları bırakalım. Şimdi e, tüm askerleri bıraktık. Geri kalanı oturup izlemek, yapmamız gereken tek şey. Oturup izlemek.
Şimdi iksirin e, on iki bin on iki binlik kısmını aldık. Geri kalan da şu depolarda sanıyorum. Ve depolarda saldırıyorlar. Ama alamayacaklar depoları. Tamam, saldırı bitti. yüzde kırk üçte kaldık. iki bin altın, on bir bin iksir e, elde ettiğimiz kazanç. Şimdi iksir e, bolken biraz şunlardan kaldıralım. Ve bu arada bu bölümde şu iki ordu kampını basacağım. Çünkü artık askerler çok az. onuncu seviyeyiz. E, onuncu seviyeye göre askerlerimiz az. Ve e, topumuz üç oldu. Eski bölümde basmıştık. Bir de e, şu bir tane kışlaya mı basmıştık? Ne basmıştık hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, askerlerim olsun. Ee, ben bir rakip bulayım. Daha doğrusu askerlerim olunca beraber rakip bulalım. Tekrardan sizinleyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, hemen eşleşme bul diyerek savaşa gidelim. Ve bir ordu kampımızı inşaat basalım. <clears throat> Sonra on bin iksir yapıp diğerini de basalım. Böylece ikisinden de kurtulmuş olalım. Şimdi bize e, bir on bin iksir gelse güzel olur. Ayrıca de altın gelirse de e, hoş olur. Yani bayağı iyi olur. Şimdi videonun dakikası kısa olmasın diye, yani videoyu kesiyorum. Videonun dakikası kısa olmasın diye sizinle birlikte çekiyorum. Yani, e, sizinle birlikte rakip arıyorum. Yoksa videoyu kestiğim zaman hani da çok kısa dakikası oluyor. O yüzden böyle yapıyorum. Hani öbür e, bir tane ordu kampını basmak için iki bin iksir bile yeter ama bir on bin yapalım ki e, en azından daha iyi olur. Elimizde daha çok olur. Artık hani e, son güncellemeden sonra rakip de çıkmıyor. Oyunun iyice için ettiler. Hani oyunu bırakanlar da oluyor. Bayağı oyunu bırakan kişi de oldu. Yani e, ama e, Clash'ta hani daha çok klan savaşı tarzında saldırılar geliyor.
Bu yüzden zaten e, oyunu bıraktılar. Normalde farming yapıyorlardı fakat Supercell bu farming köylerini e, hep koruma veriyor ve arama yerinden kaldırıyor. O yüzden farming yapılmıyor. Artık dediğim gibi daha çok klan savaşı gibi saldırılar yapılıyor. Merkeze kadar girip oradaki ganimeti almak, almak için saldırılar yapılıyor. E, düzen ya düzen diyorum. Devlerle saldırılmalı artık. Yani yüksek seviye köylerde. Ve buna saldıracağım artık hani e, ya da saldırmayayım. Biraz havan görünce e, gözüm yemedi. Neyse buna da alacağım. Önce şöyle yapacağım. Ya nereye gidiyorsunuz? Şimdi çoğunluğu burada. Şuraya şöyle. Sesini kısıyorum. Tamam. Şuradakini aldık. Tamam, bini geçti ve şuradakini de alırsak güzel olur. Ve havan başka yerle oyalanıyor. O da güzel. Fakat şimdi barbarlarımı gördü ama barbarlar zaten hepsini aldı oradaki. Ganimeti ve altın da alacağız gibi. Altın madenlerini içeriye koymuş. Biraz uyanıklık yapmış. Ama olsun, bin üç yüz aldık, iki bin yüz aldık. Hani güzel bir rakam değil fakat e, şu ordu kampını basmamıza yetecek kadar e, bir maliyetimiz var şu an. Yani maliyeti aldık. E, hemen şunu basalım. Ve diğerini de basacağız. Savaş yapıp. E, şimdi elimizde kalan altın var fakat üç inşaatçımız olsaydı iki tane orta kamp, bir tane de iksir deposunu basabilirdik. Üçüncü inşaatçımız yok. Laboratuvardan da geliştirme yapamıyoruz. Çünkü e, ordu kampımız yirmi sekiz binlik alanı var. E, bunu geliştirebiliriz. Bunu, bunu da geliştirebiliriz. Ama ben bu bölümde iki ordu kampını geliştireceğim. E, şimdi ne yapalım daha? Şöyle ufak tefek şöyle beş yüz altın vererek bunu kaldıralım. Bu arada hem şurada hem de buradan hala çıkmış. Şuradakini kaldırmayacağım arkadaşlar. O üst olarak dursun çünkü tam da kenarda çıkmış. Ama bunu kaldıracağım yani tam kenarda değil. Ee, başka şu var beş yüzlük. Bu arada ben demiştim bombaları basacağım diye. Bombaların ikisini de ilk seviyeye bastım.
Ee, başka iksir toplayıcı. Ha, bunlar da var. Bunu üçe bastım bunu bu arada. Şu ikisini de üçe bastım arkadaşlar video dışı. Bunları da söyleyeyim. Bunlar var. Hani bunlar uzun süreli şeyler değil. Bunların hepsini basarız. Ee, neyse. Duvarlarımız da iyi seviyede şu an. Hatta şuradan şu ikisini de basalım. Ee, ve klanda aktif biri var mı? Bir, e, soralım. Sağ yazalım. Ve bu arada klanda herkes çıkıyor. Yani şu, bu, ben de bu klandan çıkacağım. Herkes yardımcılar yapmış yani. Klanı güzel bir klan değil. Çıktım. Şu bağış klanlarına gidelim. Tabii ya şu. Böyle bağış klanları var arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey de yapacağım. Ee, dediğim gibi bağış klanları var ya. Şöyle şunu bir on dokuz bin. Klanda da rek. Evet. Bak biz buna katılamıyoruz. Buna da. Buna da. Hiçbir sıfır olan yok mu ya? Hmm, şu hani e, bağış klanlarına gitmek istiyorum. Master kalıcı mısın? Ee, orada sonra ilgileniriz. Rek yazalım bir de. Ee, şöyle yapalım. dört bin. Ya iki yüz değil mi? Ha, klanım var. Şöyle bu klandan ayrılalım. Ve el işaretlerine şuna katılalım. Fakat bu klanda aktif bir klan değil galiba. O yüzden bundan çıkıyorum. Ve zaten istek de istemiyoruz. Çünkü daha on sekiz dakikası var. Bu yüzden bakalım kırk iki şöyle e, intikamlara bakalım.
Altlara inelim. Şuna bakalım. Yok bu. Ha, güzel mi? Değil. Altını güzel. Ee, gelen kutusu zaten bu iyi bir şey değil. Zaten hepsi bir iki üç yenilmezlerden gelmiş. Ee, ve bizim benim en son saldırdığım e, bir gün yirmi üç dakika. Bir şey bir gün, bir gün yirmi üç saat kırk dakika önce. Bunu izleyelim nasıl saldırmışım. Keşke yine böyle köyler bulsak. Zaten videoda saldırmıştım buna. Galiba videoda saldırmıştım ya. Pek hatırlamıyorum ama ben hafızam o kadar iyi değil. Onun için pek hatırlamıyorum. Şimdi şunları toplayalım. Ee, ama bir iki bölüm ya da e, birkaç bölüm sonra işte belki Barbar ikiye basarız. Yavaştan artık onu da götürelim. Şimdi e, düşük mali e, şey diyemedim. Düşük miktarda iksir altınımız var. E, şu elli olsun, savaşa gidelim. Ve şuradan da geri askerleri basalım. Ve evet, iksirimiz bitti. O zaman dediğim gibi savaşa gidelim. Hatta durun, goblinlere saldıralım. Goblinlere e, altı bin iksir veriyor. Ve bu köyü çok rahat alırız. Ama burada hep şey tuzak var. Şuraya full e, şey barbar okçu. Buraları da şöyle yapacağım. Bakın bahsettiğim gibi işte bir sürü tuzak var. Ve evet, duvarlara saldırdılar. Ben de zaten bunu istiyorum, duvarlara saldırılmasını. Tamam. Şimdi buraya gidecekler. Ve burayı da rahat bir şekilde aldık. altı bin de iksir kazandık. Ee, altı bin üç iksirimiz var. Şimdi şuradan e, askerleri basalım. Ve şeye bakalım, diğer goblin köyüne. on bin iksir veriyor. Fakat bu köy bizi zorlar. Goblin yapalım. Hani goblin hızlı çalıyor. Şuradan şu barbarları çıkaralım. Onun yerine goblin yapalım. Şöyle e, askerlerin ayarını bir ayarlasak daha iyi olur. Şu yirmi tane goblin.
on beş okçu. Geri kalanı da e, şuradan e, on tane. Şuradan dokuz tane. E, buradan biraz daha azaltalım. Şuraya koyalım. Hatta birkaç tane daha. Ve zaten bayağı o şey var. Tamam. Eşit şu an. Bu askerlerde e, kaç dakika? on dakikası var. E, şimdi kralını arayalım. Herkes gelsin. Herkes. E, beni alabilecek bir klan alabilecek yazdık. Çek bir klan var mı acaba? Gel Master King demiş. Ee, Bloodback T R Oktay diye biri ve lidermiş klanda, elli level. Ve köy güzel. Ee, seviyesine göre iyi köy var. Harbiden köy güzel ya. O elli level fakat beş seviye barbar kralı var. Bayağı da iyi kara iksir kasıyormuş galiba bu arkadaş. Ya da bot kullanıyor. Öyle de olabilir. Bu gel diyor. Ee, şuraya gidelim. Tam da buraya gidelim diyecektim. Burada az kişi var. Ee, hoş bulduk. Arkadaş. Arkadaşım. <coughs> Tanıyalım seni. Ee, böyle tanışmalı klanlarla hiç alakam yok hani, o yüzden çıkıyorum. Klan var mı diyelim. Geri davet. Aa, bu neymiş? Ha. Girelim bir bakalım. Bu az önce girip çıktığımız değil mi ya? Aynen.
İstek atmıştım. E, doldurmamışlardı. Master makalesi var. Tamam. Klan savaşına alın beni de. O zaman. Klan savaşına da alsınlar. Klan savaşı videosu da çekeriz. Güzel olur bu da bizim için. Şimdi e, yirmi bir tane. Tamam. Sen topla. Sen topla. Ben çıkmayacağım. Şimdi e, yedi dakikası var. Ben videoyu burada keseyim. Askerler olana kadar e, ya askerler olana kadar bekleyeyim. Askerler olduğunda yeniden sizinleyim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. E, klanda e, yine sohbet var. <coughs> E, çok pardon. Ve yanlış yere girdik. Goblinlere saldıracaktık. Kaba kuvvete. E, şimdi isterseniz şuradan bir barbar salalım. Bu tuzakları e, görelim. İki tane daha koyalım. Tamam. İki tane goblin orada, yani tuzak vardı galiba. Yokmuş. Şöyle şuraya. Bu arada iksirlerin hepsi otomatik koymuşum. Şuradaki iksirin hepsini almak istiyorum. Ve köy binasını da alacağız. Oradaki e, altın ve iksiri de alacağız. on bini geçtik, hemen diğer e, ordu kampına basacağım ve yüzde yüz alacağız gibi gözüküyor bu köyden. Tamam. Şu top atar sıkıntı diyecektim. Onu da rahatlıkla aldık. Ve e, bu da günün son saldırısıydı arkadaşlar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Tabi e, şey yapmadan şuradan e, kütük kaldıralım. Ve şuradan askerimizi basalım. E, ya yanlış yere basıyorum. Buradan barbar. E, artık şey de yapacağım. Goblin. E, şimdi şöyle Ee, kaç yer açılıyormuş? beş. Ee, şuradan zaten yirmiymiş. yirmi okçu yapalım diyecektim. yirmi okçu buradan on barbar. on barbar da e, etti kırk. on beş barbar olsun. beş de okçu basalım. Tamam. yirmi tane de goblin basalım. Diyecektim, olmadı. O zaman şöyle yapalım. yirmi tane goblini buradan basalım. Şuradan da beş tane. Hadi ya. Neyse ben bunu bölüm arası e, video dışı basarım. Bunları. Hemen şu, bir tane daha şey kaldıralım. Kütük. Ve hemen e, şuradaki ordu kampında basalım. Bunu da arada çıkmış olsun. Tamam. Bunu da bastık. Ve e, bu bölümde de genel olarak yaptığım şeyler bunlar arkadaşlar. E, diğer bölümde görüşmek üzere. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. E, beğenmediyseniz de yine like atın. E, sorun değil. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.